Bu videoda rotamızı Mağusa'nın Suriçi bölgesine çevirdik. Venedik döneminden kalma surlarla çevrili bu bölge, tarihi dokusu, kültürel zenginlikleri ve turistik cazibe merkezleriyle ünlüdür. Gezimize ilk olarak bölgenin kalbinde yer alan Namık Kemal Meydanı ile başladık. Adını vatan şairi Namık Kemal'den alan meydan hem turistler hem de yerel halk için önemli bir buluşma noktasıdır. Namık Kemal bin sekiz yüz yetmiş üçte Vatan yahut Silistre oyununun yarattığı etki nedeniyle Sultan Abdülaziz tarafından Kıbrıs'a sürgüne gönderilmiştir. Meydandaki Venedik Sarayı avlusunda bulunan zindanda otuz sekiz ay geçirmiştir. Meydanda Namık Kemal anısına bronz bir büst de bulunmaktadır. Meydandaki bir diğer önemli yapı ise Lüzinyan döneminde inşa edilen Venedik Sarayı'dır. Sarayın kalıntıları meydanın batısında yer alır. Namık Kemal Meydanı'nın güneyinde yer alan Lala Mustafa Paşa Camii bölgenin en önemli tarihi yapılarından biridir. Eski adı Aziz Nikolas Katedrali olan cami, gotik mimarinin en önemli örneklerinden biridir. on dördüncü yüzyılın başında Lüzinyanlar tarafından Aziz Nikolas Katedrali olarak gotik tarzda inşa edilen yapı, dönemin en görkemli katedrallerinden biriydi. Venedikliler adayı ele geçirdikten sonra katedrali korumuş ve kullanmaya devam etmiştir. Osmanlı İmparatorluğu'nun Kıbrıs'ı fethinden sonra katedral camiye çevrilmiştir. Adını fethi yöneten Osmanlı Serdarı Lala Mustafa Paşa'dan alır. Camiye minare eklenmiş ve iç mekan İslami ibadete uygun hale getirilmiştir. Ancak gotik mimari özellikleri büyük ölçüde korunmuştur. Cami, gotik tarzın zarif detaylarıyla dikkat çeker. Dış cephedeki oymalı taş işçiliği, yüksek kemerler ve vitray pencereler bu tarzın izlerini taşır. Caminin avlusunda yedi yüz yıldan eski olduğu tahmin edilen bir cümbez ağacı bulunur. Bu ağacın katedralin inşaatı sırasında dikildiği söylenir ve turistler için ilgi çekici bir noktadır. Daha sonra rotamızı limana açılan ana giriş kapısı olan deniz kapısına çevirdik. Burada yaklaşık üç buçuk kilometre uzunluğunda ve on iki metre yüksekliğinde olan surları gördük. Kalın taş duvarlar toplara karşı dayanıklı olacak şekilde tasarlanmıştır. Deniz kapısının yanında yer alan Otello Kalesi surların bir parçasıdır. Kalenin Shakespeare'in Otello oyununa ilham verdiği söylenir.
Kalenin burçlarından liman ve deniz manzarası seyredebilirsiniz. on dördüncü yüzyılda Lüzinyanlar tarafından inşa edilen kale, Venedikli kaptan Niccolo Foscari tarafından bin dört yüz doksan ikide restore edilmiştir. Kale girişinde Aziz Mark Aslanı'nın mermer kabartması bulunur. Altında Foscari'nin adı ve bin dört yüz doksan iki tarihi yer alır. İngiliz sömürge döneminde kaleye Shakespeare'in Otello tragedyasına atıfla Otello Kalesi adı verilmiştir. Ayrıca kale girişinin yakınlarında Shakespeare'in anısına bir büst bulunmaktadır. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.